Senden çıkmazdı hani. Sırrım sende saklıydı falan.
O ne demek ya?
E sen hemen yetiştirmişsin Selim'e sizin mahalleye taşınacağımı.
Ben kimseye bir şey söylemedim ya.
E sen söylemediysen kim söyledi?
Ne bileyim Burak. Ne işin var senin bu saatte burada?
Biz Barbar'la bir şeyler içtik.
Barbaros'tan öğrenmiş olabilir.
Barbaros kim?
Bizim mahallenin fahri muhtarı diyelim. Yani bilmediği hiçbir şey yok.
E tamam, bunun Selim'le ne ilgisi var?
Arkadaş olmuşlar.
Ha, Selim'in Barbaros diye bir arkadaşı var ve benim bundan haberim yok yani ha?
Oğlum niye öyle apar topar gidiyorsun? Bir dinlesene.
Ya bırak o gerizekalıları, ne dinleyeceğim? Lan insan üzülür yani. Bunlar üzülecekleri yere dalga geçiyorlar.
Onlar şaka yaptılar, abartma sen de. Serra, rica etsem Burak'la baş başa bırakır mısın bizi? Özel bir şey konuşacağım da.
Pardon.
Lan sen kıza niye öküzlük yapıyorsun? Üzüldü kız.
Boş ver, boş ver. Babanla ne oldu onu anlat.
Yok bir şey işte, masada anlattığım kadarı yani. Başka bir şey yok.
Peki senin bu bahsettiğin evi kim buldu?
Serra.
Serra mı? Serra senin özel durumunu biliyor yani.
Biliyordu. Sağ olsun bayağı da destek oldu yani. Olmasaydı ben bu kadar kolay atlatamazdım.
Diyorsun. Siz ne zamandan beri bu kadar samimi oldunuz ya?
Samimi demeyelim de daha çok dert ortağı diyelim.
Dert ortağı. Güzel. Bence de.
Demek kesin kararını verdin.
Evet hocam, Mert Bey'i de aradım. Zaten Amerika'daki okulun istediği kriterler tutuyor. Not ortalamam da dahil. Proje ödevlerini de yapıp bitirdim.
Yani sizi bırakıp gitmeye hazırım diyorsun.
Öyle diyelim.
Selim de eminim destekliyordur bu kararını.
Haberi yok. Olmasına gerek de yok zaten. Hocam onu ilgilendiren bir konu değil artık.
Peki. Öyle olsun.
Benim takip etmem gereken bir şey var mı?
Yo, sen zaten kararını vermişsin. Ben yazışmaları hallederim. Sana da haber veririm.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ah Selim. Bakalım öğrenince ne yapacaksın?
Serra. Ne haber? Nasıl oldun?
İyiyim.
Kitap kulübündeki herkes Abant'tan dönüşte otobüste niye ağladığını sorup duruyor.
Sen ne diyorsun peki?
Ya ne diyeceğim? Size ne sinirleri bozulmuştur diyorum da. Yani Selim'i sabahın köründe otelden elleri kanlı çıkarken görenler var. O yüzden kavga ettiğiniz dedikodusu ayyuka çıkmış, haberin olsun.
Yasemin lütfen.
Tamam peki.
Sizin o küçük diye beğenmediğiniz evi kim tuttu biliyor musun?
Kim?
Burak.
Ne? Yok artık. Serra, böyle dönüp bakacağına anlatsana şu olayın aslını.
Sonra anlatırım. Selim müsaitsen konuşalım mı biraz?
İyi o zaman görüşürüz, bay.
Olur. Gel.
Bu sefer önce benden duy istedim.
Tamam, dinleyeceğim seni. Ama önce şu Burak konusunu merak ediyorum.
Burak konusunu mu?
Siz Burak'la ne ara bu kadar samimi oldunuz? Burak bizden bile sakladığı özel hayatını seninle paylaşıyor ve sen bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Adı üstünde özel hayat. Paylaşmamam rica edildi, ben de sustum.
Öyle mi? Ben aynısını yapsam sen kesin kıskançlık krizi eşiğinde bana böyle dürüstlük dersi verirdin.
Sen git o sırrını seninle paylaşmayan en yakın arkadaşından hesap sor istersen.
Ama ben kız arkadaşımdan hesap sormayı tercih ediyorum.
Eski kız arkadaşından. Ben işe geç kalıyorum. Söyleyeceklerim bittiyse.
Ben sana söyleyeceğim en büyük cümleyi Abant'ta söyledim. Ama sen farkında bile değilsin.
Ah, ne haber Serra?
İyiyim, sağ olun. Okuldan ancak çıkabildim. Geciktim, kusura bakmayın.
No, sorun değil.
Geçen gün de annen kocamın ofisindeydi biliyor musun Serracığım?
Annem mi? Yok canım, benzetmişsinizdir. Annem tanımaz İhsan Bey'i.
Tanımaz mı? Hiç tanımıyor gibi bir hali yoktu. <laughs>
Tanıyor olmasında bir tuhaflık yok. Yani bir dönem Nilgünler dahil hepimiz aynı çevredeydik.
Tanımak bir şey, az tanıyıp ya da tanımadığın adamın ofisine kadar gidip ona yılışmak başka bir şey.
Yılışmak mı?
Hı hı. Git annene sor istersen canım. O sana anlatsın. İhsan da zaten anlam verememiş. Eski bir tanıdığım çat kapı ofisime gelince geri çeviremedim dedi de ben de çok üstelemedim. Ama bir sormak lazım. Neyse terim kurumasın. Ben gideyim, halledilecek işlerim var zaten. Bye.
Sevimsiz ya, tam bir sevimsiz.
Sakin ol Serracığım, sakin. Böyle tepkiler Asena'yı besler. O yüzden sen soğukkanlılığını kaybetmemeye çalış.
Hoş geldin kızım.
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı anne?
Ne gibi?
Kutlusay ailesi gibi. Onları tanıyıp tanımadığınla ilgili mesela.
Ne anlattı sana o uğursuz Berrin Kutlusay?
O hiçbir şey anlatmadı. Aksine kocasıyla birlikte İhsan Bey'in hayatını nasıl kararttıklarından falan bahsetti.
Bak sen. Demek günah çıkartmaya gelmiş Sultan Hazretleri.
Ben de bu kadın acaba niye bu kadar gereksiz detaylara giriyor diye düşünürken Freş'te Asena karşıma geçip annen kocamın ofisindeydi dedi. Doğru mu? Gitti mi gerçekten İhsan Bey'in ofisine?
Serra açıklayabilirim ben.
Ya neyi açıklayacaksın? Neyi açıklayacaksın? 40 defa sordum sana. Tanıyor musun dedim. Niye bu kadar ön yargılısın dedim. Gıkını bile çıkarmadın anne ya. Resmen sakladın benden. İhsan Bey'i ofisine gidebilecek kadar yakından tanıdığını sakladın benden.
Serra hayır, ne olur yapma böyle.
Bırak Allah aşkına ya.
Anlatacağım.
Bıktım. Bıktım. Kendi hayatımdan, sorumluluklarımdan, senin yüklerinden, benim yüklerimden bıktım. Ben zaten her şeyin altında ezilirken bir de bu çıktı başımıza.
Serra uzatma artık, rica ediyorum.
Neyi uzatmayayım? Yalan söylemeni mi? Yoksa Selim'in babasıyla el ele karısına yakalandığım bölümü mü?
Vur kızım yüzüme. Vur da rahatla. Dün geceden beri dilimde tüy bitti düşündüğün gibi değil demekten Serra.
Ya yetmiyor anne. Yaptığın yarım yamalak açıklama beni tatmin etmiyor. Bir şeyler sakladığını düşünüyorum nedense.
İyi tamam gel otur. Otur anlatacağım ne sorarsan. Hadi gel.
İhsan Kutlusay'la nasıl ve ne zaman tanıştınız? Oradan başlayalım o zaman.
Ben 16 yaşındaydım, İhsan da 18. Sınıf arkadaşıydık işte lisede.
Unutamadığın aşkın İhsan Kutlusay'mış demek. Ay be. Evet. Boşanıyormuş onlar. Yani siz ikiniz birlikte
Ne münasebet ya? Saçmalama. Yok artık. Bizim ikimizin de boyumuz kadar çocukları var.
boyu kadar çocukları olanlar aşk yaşayamaz mı? Bir bakarsın Selim Kutlusay üvey kardeşim oluvermiş. Ay, düşüncesi bile çok fena. Sen ne yapmayı düşünüyorsun peki? Görüşecek misin o adamla?
Ay Serra saçmalama, ne görüşmesi? Geçmiş kızım bizden artık. Allah Allah, öyle bir iki buluştuk işte biz. Yok ötesi.
Kızlar. Ya dün için kusura bakmayın ben yani o anki böyle sinirle ne dediğimi bilemedim. Biraz fazla ileri gittim galiba.
Yeni mi aklın başına geldi? Gıdasız kaldın herhalde.
Al işte.
Burak!
Gel. Neden yaptın?
Ne yaptım lan, ne bağırıyorsun?
Statik notumu neden değiştirdin?
Ah, yeni bir Zeynep vakası.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Oğlum görüntülerim var. Sana yardım eden güvenlik görevlisinin yazılı itirafı var lan, neden?
Ne varsa var lan. Yaptım, ne var?
Yaptın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak, dur, bırak. Bırak Selim. Ya bırak, yapma, yapma, yapma. Bırak, bırak. Ya Selim, Selim bırak. Sana. Ya Selim, dur, Selim. Yapma. Selim, Selim bırak, bırak, dursana. Ya
Neden yaptın lan?
bırak, bırak, dursana.
Neden yaptın?
Ya
Ben seni kardeşim sanmıştım oğlum. Kardeşim sanmıştım.
Selim yapma, yapma. Boğuluyor çocuk ya. Selim bıraksana. Selim. Ya ne bakıyorsunuz? Yardım etseniz, ayırsanıza. Selim.
Bırak. Ben de seni adam sanmıştım. Beş para etmezmişsin. Al, senin olsun. İyi anlaşırsınız. Allah topunuzun belasını versin.
Selim.
Ne?
Özür dilerim.
Ne özrü?
Neden kavga ettiğinizi yeni öğrendim.
Öyle mi?
Ben de inanamadım duyunca.
Tabii. Sen düşünmüşsündür. Selim haksız yere kavga çıkarıp Burak'ı yere sermiştir. Buna inanmışsındır ama aksi olduğunu öğrenince şaşırmışsındır tabii.
Selim. Tamam haklısın. Özür dilerim.
Özür faslın bittiyse ben gidebilir miyim?
Hayır. Konuşacağız çünkü.
Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tükettik her şeyi Serra.
Sen tüketmiş olabilirsin. Ama ben daha anlatmaya yeni başlayacağım. Selim tamam bak, en yakın arkadaşının kazığıyla sarsılmış olabilirsin. Keşke bir dinlesen.
Ya Serra, benim öğretmenimmiş gibi konuşma. Sürekli eleştirme beni. Ben daralıyorum.
Daralıyorsun.
Evet daralıyorum.
Ne zamandan beri?
Bir süredir.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman konuyu. Sen ne yapacağını iyi bilirsin zaten.
Aynen öyle.
Böyle mi konuşacağız yani? Ne dersen beni tersleyecek misin?
Biz yapamıyoruz Serra. Olmuyor, beceremiyoruz. Sen beni sürekli eleştiriyorsun. Beni sevdiğini bana söylemek yerine sevgini gösterdiğini ima ediyorsun. Ama o kadar köşelisin ki bunu yaparken bile kalp kırıyorsun.
Elle tutulur hiçbir tarafım yok yani.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya ne dedin o zaman? Daha açık söyle.
Bizden olmayacak. Ne ben sana yetebilirim ne sen bana yetebilirsin.
Son sözün bu mu yani? Peki.
Ben senin Amerika'ya gittiğini bile Onur abiden öğreniyorum. Bir de karşıma geçmiş dürüstlük dersi veriyorsun bana ya. Efendim Nil.
Yine benden nefret ediyorsun değil mi?
Neden Selim'i bu kadar kıskanıyorsun Burak?
Serra.
Yani aldığı ufacık bir nottan bile irrite olacak kadar neden nefret ediyorsun?
Yani tamam ben kabul ediyorum. İğrenç bir insanım.
En azından bunun farkındasın.
Serra, ne var Selim'de bu kadar sevecek? Hayır gerçekten söyle ben çünkü çok merak ediyorum yani Selim'de olan ve bende olmayan şey ne?
Şu yaptığın en son hareket anlatıyor zaten her şeyi. Selim sana bu kötülüğü asla yapmazdı. İşte aranızdaki fark bu.
Selim'in gerçek yüzünü bilmiyorsun. Sen daha gerçek Selim'i görmedin Serra.
Neymiş Selim'in gerçek yüzü? Anlat ben de bileyim.
Ben anlatsam sen inanmayacaksın. Şahit olman lazım, kendin görmen lazım. Belki o zaman sen bile korkacaksın Selim'e, bir daha yaklaşmak istemeyeceksin.
Göster o zaman Burak. İspatla.
İspatlayayım. Tak, taksi. Tam üstüne.
Nereye gidiyoruz?
Selim'in gerçek yüzünü görmeye gidiyoruz. Hadi.
Ya Burak niye getirdin beni buraya?
Sen Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum demedin mi?
Dedim, burası ne alaka?
Burası. Burası Selim'in dünyası. Sığınağı. Bunu hepimiz biliriz ama hiçbirimiz konuşmayız, dile getirmeyiz, yokmuş gibi davranırız. Serra, eğer ki sen Selim'in hayatına girmek istiyorsan, onun bu gizli dünyasını kabul etmek zorundasın.
Ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Selim. Selim.
Sırt çantamı aldın mı?
Aldım, aldım. Her şeyini aldım. Gel. Yavaş. Gel şöyle. Yavaş dur, dur, dur. Açtım, açtım, açtım. Gel.
Biricik, Serra ile Burak'a sen mi haber verdin? Ne işleri var burada?
Hayır tabii ki de ben söylemedim. Söyler miyim hiç? Gel. Gel. Geç şöyle gel.
Hadi gidelim biz de. Yani yeter durduk burada. Sen de görmen gerekeni gördün.
Burak ne oluyor?
Sen dedin ki ben Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum. Ait olduğu dünyayı görmek istiyorum dedin. Gördün. Bu kadar.
Ya Burak saçmalama. Selim'in ne işi var burada diyorum.
Serra, Selim böyle bir insan işte. Selim birisine kızdığında, Selim sinirlendiğinde, Selim üzüldüğünde bu şekilde rahatlıyor.
Birilerini döverek mi?
Aynen öyle. Birilerini ölesiye döverek ya da ölene kadar dayak yiyerek.
Çıldıracağım. Ya bu hastalıklı bir durum. Kimse görmüyor mu? Ailesi.
Ya tamam, tamam, tamam. Ama şu anda biz bunu burada mı konuşacağız? Gidelim konuşuruz yine.
Ya Biricik. Biricik'in ne işi var burada?
Biricik buradaki adamlara, buranın adamlarına para yediriyor. Yani ters bir şey olduğunda, Selim'e bir şey olduğunda çat diye hemen Biricik'e haber veriyorlar. Biricik de geliyor bu enkazı buradan alıyor ve gidiyor demin olduğu gibi. Serra, Selim'i her haliyle kabul eden tek insan Biricik. Biricik Selim'i değiştirmeye çalışmaz. Biricik Selim'i defolarıyla kabul eder, kabullenir. Selim de zaten bunu bildiği için asla Biricik'ten vazgeçmez.
Selim bak böyle olmaz. Gel bir acile falan gidelim. Şu kaburgana baktıralım.
İstemiyorum.
Ya yapma şöyle. Geçen sefer de aynısı oldu. Az kalsın hiç kanamadan.
Biricik uzatma. İyiyim, teşekkür ederim. Serra benim bu halimi de gördükten sonra artık beni hiç istemez. Nasıl baktı gördün mü? Sanki deli gömleği giymiş bir yabancıya bakar gibiydi. Şaşırmış, korkmuş.
Neyse. Sen şimdi düşünme bunları. Şimdi eve gidelim. Sen güzel bir duş alırsın. Sonra ben sana ağrı kesici falan veririm. Pansumanını yapalım. Böyle birkaç saat uyudun mu kendine gelirsin. Hiçbir şeyin kalmaz.
Sağ ol.
Niçin?
Beni bırakmadığın için.
İnsan sevdiğini bırakır mı hiç Selim?
Siz Selim'in dövüştüğünü hep biliyordunuz yani.
Biliyorduk. Hatta bir iki kere biz Selim'le konuşmaya da çalıştık. Ama her seferinde sinirlendi, kızdı, konuşmak istemedi. Biz de bir yerden sonra vazgeçtik, saldık.
Biricik vazgeçmemiş ama.
Biricik bu. Söz konusu Selim olduğunda asla pes etmez, sonuna kadar savaşır. Hatta bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yarın öbür gün siz Selim'le barışsanız, ne bileyim böyle çoluğa çocuğa falan karışsanız, Biricik yine de bırakmaz Selim'in peşini.
Vay be. Ne aşkmış arkadaş.
Aşk. Aşk değil aslında. Yani daha çok hastalık gibi. Selim Kutlusay hastalığı. Tedavisi var mı? Yok. Olsa da zaten Biricik kabul eder mi? Etmez.